Niye söylemiyorsun oğlum? Ne dedim? Konuşuyorum iki saattir.
Arkadaşlar şimdi biz en iyi oyunu oynuyoruz. Şu an arkadaşlar ben birinciyim. Oyunu başlattım. Oyun böyle bağlıyor arkadaşlar. Ben bu proyum kesinlikle. Bak adam nerede, ben neredeyim. Ben bunu uçurum, uçurum. Adamım görüşürüz. Ben bununla proyum oğlum. Pro onu kay. Tom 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 işte. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Bir yere geliyor. Buraya geliyor. Bir yere geliyor. Bakalım şurada neler var. Nereden? Nereye burası? Neyse arkadaşlar biz başlayalım.
Aynen öyle.
Ne oluyor arkadaşlar? Maalesef kaybettik arkadaşlar. on beş, on beş, on, on beş, yirmi mi? İnanmıyorum arkadaşlar. Biz bir çıkalım. Yeni oyunumuza girdik. Yeni oyunumuz bu. İşte bu. Yeni oyunumuz bu. Bu, bu. Let's go baby. B. Let's go. Yeni oyuna geçtik. K, Pale, App, Ek, App. Buraya arkadaşlar yeni oyunu, polis oyunu, polis oyunu, en iyi oyunu, en iyi oyunu, en iyi oyunu, en iyi oyunu.
Ya ben gelmiyorum. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi hep reklam çıkıyor bu bu bu. Hep reklam, hep hep. Ta- arkadaşlar ne oldu? Tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz şuraya geri, geri dönelim derken neyse. Geç. Geç. Hmm, iki bin yirmi üç ne olacak? Taksi geç, sen işini yap. Bir araba. Hey oldu ben oğlum. Dur gel. Abi de gel. Gel abi de gel. U Hase. Efendim. Ya efendim ya. Ne tam tamam.
Esir aldı ya. Elimi kolumu bağladı baksana. Kurtar beni.
İlk önce şurayı.